Her şey çok güzel olacak diyoruz.
Oh, çok güzel oldu. Aferin size. Aferin size. Aferin size.
Bizi yalnız bırakmayın başkanım. Olan oldu, geçti.
Yok, yalnız bırakmak olmaz.
Gerekirse bizim yanımızda burada sandalye atın, oturun başkanım.
Tabii tabii. Bazen insanlara yakışmıyor, bana tatil de yakışıyor bu arada.
Her şey çok güzel olacak.
Çok güzel, çok güzel. Aferin size. Oh. Mwah. Çok güzel.
Her şey çok güzel olacak.
Aferin size.
Zam kararı değil, bu bir finansal düzenleme ile ilgili bir çalışma.
Mwah. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Her şey çok güzel olacak.
Çok güzel. Mwah.
Resmen herkesle akraba oluyoruz bu şekilde.
Çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel.